Yukarıda verilen sistemde tablo 1'deki sayılar taban, tablo 2'deki sayılar üst kutularına yazılarak üslü ifadeler oluşturuluyor. Buna göre oluşturulabilecek üslü ifadelerden kaç tanesinin sonucu pozitiftir? Tabanı eksi 4 olarak seçtiğimizde negatif bir sayıdır. Üssü eğer çift olursa sonuç pozitif olur. Yani iki tane değer üs için seçebilirim. 0 ya da 2. İki durumdan pozitif gelir taban eksi 4 olduğunda. Taban eksi 3 olduğunda aynı şeyler söz konusudur. Üs çift olursa yani 0 ya da eksi 2 olursa iki farklı şekilde pozitif sonuca ulaşabiliriz. Taban eksi 5 olduğunda yine üs 0 ya da 2 olmalıdır ki sonuç pozitif olsun. İki durum oradan gelir. Taban 2 olduğunda üs 0, 1, 2, 3 değerlerinin hepsini alabilir. Çünkü taban pozitif olduğundan sonuç her halükarda pozitif olacaktır. Buradan da 4 durum gelir. Toplam 10 durum yapar. Doğru cevap C şıkkıdır.